Çaresizlikten sen titredin mi hiç? Koca koca yalanlarla yüzleştin mi hiç? Soğuktan, yorgunluktan yoruldun mu hiç? Umutlara kapalıyken hayal kırıklığını yaşadın mı hiç? Gözyaşlarını hapsettin mi hiç? Sızlayan bedenini avuttun mu hiç? Kararmış yarınlarını düşündün mü hiç? Uykusuz gecelerde sabahladın mı hiç? Kanayan yüreğine melhem oldun mu hiç? Uzun kış gecelerinde duvarlarla konuştun mu hiç? Kimseler yokken yanında gözyaşlarını sildin mi hiç? Tüm dertleri yüreğinde taşıdın mı hiç? Kaybettiğin yıllarını özledin mi hiç? Mazide kalan günlerini aradın mı hiç? Yalnızlığın boşluğunda kaldın mı hiç? Gelip geçen ömrüne sen acıdın mı hiç? Gelip geçen ömrüne, gelip geçen ömrüne sen acıdın mı hiç?